Evet arkadaşlar, burada virajımızı döndükten sonra afet evlerine giriyoruz. 15 Temmuz'un oradan geçiyoruz. Virajı dönüyoruz. Camiyi geçtikten sonra sol sinyal yakıyoruz. Rampaya gideceğiz arkadaşlar buradan. Evet, burada bir yavaşlıyoruz. Çünkü hem sağdan hem soldan kontrolsüz geçiş var. Kontrollü bir şekilde geçişimizi sağlıyoruz. Yavaşça, kontrollü bir şekilde. Sinyal söndü. Burada tekrardan sinyali yakıyoruz arkadaşlar. Sola tekrar döneceğimiz için tekrardan sinyalimizi yakıyoruz. Az ileride de rampamız var. Burada da bir kontrolsüz geçişimiz var. Burada sağımızı ve solumuzu kontrol ederek şekilde geçiş sağlıyoruz. Sinyal söndü. Tekrardan sağ sinyal yakacağız. Çünkü sol sinyalle çıkış yaptık. Burada da rampamız var. Sırasıyla bekliyoruz arkadaşlar. Kimin sırası gelirse o rampaya geçiş yapacak. Rampamızı gösterelim. Yol ver levhası var. Yüreğir Milli Eğitim Sınav Alanı diye yazan bir levhamız var. Oraya vardığımızda orada duracağız. Çok beklemiyoruz arkadaşlar. 3-4 saniye bekliyoruz. Hoca hazırsan kalk diyecek. Hoca da yanımızda zaten. Hoca diyecek hazırsan kalk. Biz de kontrollü bir şekilde kalkışımızı yapacağız. Yalnız sağ sinyalimiz kesinlikle sönmesin. Söndüğü takdirde burada kalırsınız arkadaşlar. Son noktanız. Bütün parkuru bitirip buraya geliyorsunuz. Şimdi dumanın burada durdum. Hem frene hem debriyaja bastım arkadaşlar. İkisine bastım. Bakın kontrol ediyorum. 1'e aldım. Sağ sinyalim yanıyor. Şu an debriyajı az bir şey kaldırıyorum ama freni bırakmıyorum. Önce aracı titretiyorum. Bakın aracım titredi. Şimdi debriyaj ayağımda sabit kalıyor. Titremiş bir şekilde. Sadece freni bırakacağım soluma bakarak. Solumu kontrol ettim ve sadece freni bıraktım. Gaz yok. Bakın araba kendi çıkıyor. Debriyajı ayağımdan bırakmıyorum ve kontrollü bir şekilde sağ tarafa geçiyorum. Direksiyonumu toplayıp sol sinyal yakıp az ilerleyip ikiye alıyorum. Evet. Rampamız da buydu. Ondan sonra kendi güzergahımıza devam ediyoruz. Tamam, kapatalım.